Bu gençlerimizin çoğu bir Batı Amerikan hayranı. Saç biçimi, taranması, kıyafeti, takıları, yaşama biçimi. Soruyordum ya sen niye böylesin? E ben Amerikalı oluyorum, Batılı oluyorum böyle olunca. Çünkü bu garibim Türk genci tarihini bilmiyor. Yeryüzünde tek olduğunu bilmiyor. Anlatmaya çalıştık. Bakın, Sayın Kaymakamım, Biga Kaymakamı bir iş başlattı. Atlı ok. Tabii Biga halkı da kaymakamımın yanında olduğu için bu kadar büyüdü, genişledi, etkili hale geldi. Şimdi Türkiye'nin birçok yerinde aynı şeyler yapılıyor. Demek ki Türk halkı tarihine meraklı. O zaman biz gençlerimize tarihini öğreteceğiz. Kara Murat filminde ortalarına doğru Fatih ordusuyla İstanbul yolunda. iki bin atlı <coughs> sipahi, yüz, iki yüz mehter, onlarca insan boyunda davullar ve Yeniçeri binlerce. Emir verildi. Ya Allah! Yahu o iki bin atlının toynakları yeri göğü inletiyor. Davullar, mehter gökyüzünü çınlatıyor. Hele Yeniçerilerin Allah Allah! Tüylerim diken diken oldu. Korktum, büzüldüm. Karşıdaki düşman ne yapar ya? Hiçbir şey yapamaz. Zaten ordumuzun bu sesi, görünüşü onların canına okuyor. Mesela burada ben bir şey öğrendim. Pek çok yerde bilim adamına, bu işten anlayanlara soruyorum. Bir Osmanlı yayı kaç metre uzağa atar oku? Kaç metre uzağa atar? Ne? Çık biraz çık. Pin, pin, pintilik yapma. bin iki yüz, bin sekiz yüz.
Oo. <laughs> Geçen gün küçük bir çocukla sohbet ediyorum. Bir ara bana dedi ki Cüneyt abi yaşın kaç? yetmiş beş dedim. Çuş dedi. <laughs> Ona benziyor. Sabahta adam çocuğunu getirmiş. Kara Murat işte orada, Kara Murat. <laughs> Çocuk Kara Murat arıyor ama yok ki kardeşim orada. Ak Murat duruyor. Kaymakam Bey'imize ben yürekten teşekkür ediyorum. Tarihimize bir tek değer katan kim varsa ellerinden öpüyorum.
Sayın Valim, çok kıymetli konuklar. Şu anda dünyanın on bir ülkesinden, dünyanın on bir ülkesinden, ülkemizin dört bir yanından çok kıymetli sporcular aramızda. Ben hepsine hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Bu organizasyon Türkiye Okçuluk Federasyonu, yani geleneksel okçuluk, Atlı Okçuluk, Geleneksel Okçuluk Federasyonu ve Biga Kaymakamlığı işbirliği yapılmaktadır. Bu organizasyonumuz başta Gençlik ve Spor Bakanlığımız, Spor Toto Başkanlığımız, Kültür Bakanlığımız, tabii ki Çanakkale Valiliğimiz, Biga Belediye Başkanlığımız, Biga Ticaret Odamız, Çanakkale Seramik Başkanı Sayın Zeynep Bodur Hanımefendi de buradalar. Çanakkale Seramik sonuna kadar destekliyor ve ana sponsorumuz İştaş. İştaş üç yıldır bu organizasyonlarımızın ana sponsorluğunu yapmaktadır. Adını saydığım tüm kamu kurum ve kuruluşlarına, tüm sponsorlarımıza en içten dileklerimle saygılar sunuyorum. Alkışlayalım. Onları alkışlayalım isterseniz. Sayın Valim, çok kıymetli konuklar. Her zaman bu tür organizasyonların devlet tarafından desteklenmesi gerektiği söylenir. Devletin en tepesinde bu organizasyon desteklenmektedir. Sayın Başbakanımızın talimatlarıyla Fatih Sultan Mehmet'in emaneti Ok Meydanı'nda bulunan Okçular Tekkesi onarılmıştır. Ben beş yıl önce gezmiştim, tam bir ören yeri, tam bir harabeydi. Açılışına Sayın Başbakanımızın teşrifleriyle biz de bulunmuştuk.
Gerçekten dünya çapında gurur duyacağımız, örnek alacağımız bir tesis olmuştur. Ben burada Sayın Başbakanımıza ve Okçular Tekkesi Vakfı Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerine ve içimizde, aramızda bizi onur konu olarak onurlandıran Okçular Tekkesi Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Sayın Bilal Erdoğan'a da en içten dileklerimle teşekkür ediyorum.
Bugün yine Biga'da tarihi bir ana tanıklık ediyoruz, şahitlik ediyoruz. Gerçekten bugün şu anlaşılıyor ki halkımız, Bigalılar tarihine, geleneksel sporlarına sahip çıkıyorlar. Ve biz de tarihimizi bildikçe, geleneklerimize sahip çıktıkça, milli ve manevi değerlerine bağlı kaldıkça geleceğe daha emin adımlarla, daha büyük güvenle yürüyeceğiz. O yüzden bugün buradaki buluşmayı çok anlamlı buluyorum. Bakın burada bugün bize ait bir değer canlandırılıyor. Adeta tarihi bir sahneye tanıklık ediyoruz. Bakın burada eskiden olduğu gibi mehterler eşliğinde, atlar eşliğinde, okçular eşliğinde bir yürüyüş yaptık. Bugün burada yemekler yendi. Bugün burada dualar edildi. Müsabakalar yapıldı ve hepimiz beraberce, kardeşçe bir millet olarak bir araya gelmeyi başarabildik. İşte bizim en çok ihtiyaç duyduğumuz tablo budur. Bugün burada herkes kardeşçe, millet bilinciyle, tarihine sahip çıkarak, milli ve manevi değerlerine sahip çıkarak bir araya gelmeyi başarabilmiştir. İşte bu anlayışla Türk milleti, bu necip millet geleceğe emin adımlarla yürümeye devam ediyor, devam edecektir.
Sanki bir an geçmişe gitmiş, tarihin içinde yaşar gibi bir atmosferimiz var. Tarihten sahnelerin yer aldığı tarihi bir an yaşıyoruz. Kıymetli misafirler, kültürel değerlerimiz, geleneklerimiz, örf ananelerimiz, tarihimiz, bizim hazinelerimiz. Aslında bütün kültürler, bütün halkların kültürleri, değerleri, bütün insanlığın evrensel değerleridir. Değer vermeyi bilmezsek, kıymet vermeyi bilmezsek, tarihi değerlerimize, geleneklerimize, kültürümüze sahip çıkmazsak ve bizim olmayan kültürlere, evrenselleşmiş değerlere sahip çıkmazsak, birey olarak İyi insan, yetişmiş gelişmiş insan olamayız. Millet olarak büyük millet olamayız. Devlet olarak büyük devlet olamayız. Dolayısıyla önce kendimizin olan kültürel mirasa sahip çıkmak, onu evlatlarımıza bir bilinç olarak, tarih, kültür, milli bilinç olarak aktarmak, sonra yine kendimiz ve evlatlarımıza bütün insanlığın bizim olmayan değerlere de sahip çıkmayı, onu da bilmeyi öğretmemiz gerekiyor.
Bu silah eski zamanlarda çelik zırhları delmek için kullanılırdı ve bir binicinin kuburunda iki veya üç cirit bulunurdu. Bu silahın taliminin gelişmesiyle cirit oyunu vücuda gelmiştir. Haydi alkışlayalım. Uzun yıllar biriniz geri dönün. Helal. Daha sonra lafa bir gerek bırakmıyor ki, gelişe bakın. Ah, maşallah. Dirilir. Maşallah. Torun sahibi bir adamdan bunca delikanlılık görmek de zor iş olsa gerek. Haydi Veli. Erdal kıyma, daha yaşayacak çok ömrü var. Gönder. Büyüye el kalkmaz dedi herhalde. Küçüğe kaldırıyor. Türkiye'ye uzaya uydu göndermek falan niyetinde bulunduğu takdirde bu arkadaşlara müracaat edebilir. Gayet güzel menzilli cirit atıyorlar. Helal. Biriniz geri dönün Emrah Bey, geri dönün Emrah Bey. Helal. Veli alaya geç. Puanlı değil gösteridir neticede. Haydi Veli. Vur yiğidim. Helal. Maksatsız cirit kullanmayalım, biraz menzile gitsin cirit. Şu meydanda bir yiğit ki seçilir, altında atının kanatları açılır. Yalı kuyruk sancak olmuş saçılır. Gün senindir, şan senin olsun. Meydan senin, nam senin olsun. İşte fırsat bu fırsattır bilesin. Rakibin kalbine haşyet veresin.
Helal! Çok güzel. Havada yakalama, yakalayan kişi ve takımı için haliyle artı puan getirir. Cirit camiasında gayet iyi bilinen Hasan abi şimdi cirit atacak. Haydi. Emrah Bey bir fırsat verin. Neyse bir dahaki turda verin. Güzel, çok güzel. Vur!
Üçüncüsü düzenlenen Uluslararası Atlı Okçuluk Festivali'ndeyiz ve yanımda da Şaş- Vatan Şaşmaz var. Vatan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güzellik. Sen de hoş geldin. Çünkü ben Bigalıyım. Sen nerelisin bilmiyorum.
Ben Mersinliyim.
Buralı mı? Mersinlisin. Ee, aslında biz ev sahibi sayılırız. Sizler hoş geldiniz. Ee, hoş gördük yani.
E peki, hoş bulduk biz de. E, Vatan Bey, festival için neler söyleyeceksiniz?
İki yıldır Sayın Kaymakam arıyor. Bir tanesine şehir dışında, bir tanesine yurt dışında dedim. Hep aklım burada kaldı ama bu sefer dedi ki üçüncü sefer e, asla ve asla e, bahane istemiyorum. Kaçışın yok. Kesinlikle geleceksin dedi.
Sivas bu tarafa.
Geldik, buradayız. Ben e, hemşeri kontenjanından buradayım. Daha evvel de söyledim.
Kayseri
E, çok okçulukla bir alakam yok ama şimdi sadece bir okçuluk olarak görmemek lazım. Bu bir kültür, bu bir yaşam biçimi, bu bizi atalarımızdan miras. Görüyorsunuz bir insanın bir hayvanla yapmış olduğu e, bir o iletişim, o dünyadaki tek sporun
İletişim.
Serkan abi, hoş geldiniz.
en en eskisi hem de yani. E, bunu yaşamak lazım. E, müthiş bir gün, çok güzel bir pazar günü.
Kesinlikle. Peki e, siz oka başlamayı düşünüyor musunuz?
Kaç yaşındasın şimdi?
Yay at, ok germek, yay atmak, bunlar güzel şeyler.
Aa, yani tabii ki çok güzel, e, müthiş bir e, terapi aslında, spor da değil, müthiş bir terapi, onunla uğraşmak etmek.
Türkiye'nin en küçük ciritçisiydi. Eğer Atatürk Yılmaz kardeşi yetişmediyse hala
Birkaç kez denemiştim var, fena da değildim ama e, tek sorun, e, biz büyük metropollerde yaşayan insanların tek sorunu e, yani biliyorsun ki vakit. Trafiği, şu bu su bizim için çok zor, zor oluyor ama Sayın Kaymakamım gerçekten e, bu organizasyonun mimarı ve ev sahibimiz, gerçek ev sahibimiz. E, ona çok teşekkür etmek lazım. Yavaş yavaş bize enjekte ediyor, kanımıza enjekte ediyor bu okçuluk, yaycılık işini.
Gidiyoruz, merhaba. Vakitler hayrola, haylar karola, şerler defola.
E, biz de ayağa acaba mı gidelim mi, poligonlara atalım mı, ne yapalım, ne edelim diye artık bizi düşündürmeye başlıyor.
Muinimiz Hazreti Mevla.
E, aktive edeceğiz inşallah. Yani bir, bir hareket almamız lazım.
Haydi buyurun havaya.
İnşallah, ben tavsiye ediyorum. Çünkü e, ben de yapıyorum ve çok keyifli bir spor.
Ciddi mi?
Evet.
E, Bayanlar galiba okçulukta daha da başarılı.
Selamlayarak
Çünkü biz olimpiyat şampiyonumuz vardı. O bana birkaç kez göstermiş nasıl atılması gerektiğini falan. O hani o pozisyon almaları falan. Hele hele bir de atın üstünde atmak muhteşem olur. Çok da mümkün değil tabi ama e, en azından bir, e, bir ok atmak, bir yay germek e, çok keyifli olur.
Bulgarian mevcut meydandaki atlar
Güzel bir spor.
Neden olmasın diyoruz.
bir zahmet meydanı terk etsin.
Ben sıcakta sizi çok daha fazla tutmayacağım.
Estağfurullah. Yaban T V izleyen birisiyim. E, Bıldırcın avından e, tutun ki efendime söyleyeyim e, balık avına kadar sürekli böyle e, açıp elimde kumanda saatlerce izleyen, hatta uyuyakalan biriyim.
Nereye? Lütfen cirit sahasının etrafını boşaltın.
Yaptığınız yayınlar için sizlere çok teşekkür ediyoruz. E, azınlık değiliz. Av severler, yaban hayatını sevenler azınlık değil, bunu söyleyelim. Tüm doğaya saygı duyan herkese, Yaban T V izleyenlere selamlar olsun.
Helal! Evet. Aman oradan kaçın. Çok güzel. Vay. Ya bunun, bunun üstüne atmak da ayrı cesaret ister. Kayseri'nin bu cesur bayanı alkışlayalım. Haydi ya.